Bugün kamerada ben varım.
Evet arkadaşlar, şimdi Semih'le beraber Adidas mağazasının önündeyiz.
Selam.
Birazdan sizler için seçtiğimiz üç farklı model, üç farklı tip ayakkabıyı tanıtacağız. Evet, hazırsan içeri girelim mi?
Haydi geçelim içeri.
Hadi gidelim. İyi misin?
Harikayım.
Okey yap bakayım. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi Adidas mağazasındayız. Yanımızda Erdinç Bey var. Sizler için üç farklı kullanım alanında üç farklı tipte ayakkabı modeli seçtik. Bunlarla ilgili Erdinç Bey daha profesyonel bir şekilde destek olacak bizi. Kendisi güzel bilgilerini aktaracak. Evet, şimdi ilk modelimizden başlayalım. Buyurun Erdinç Bey.
İlk modelimiz Ultraboost modelimiz. Taban teknolojisi olarak yastıklama sistemi, Ultraboost yastıklama sistemi kullanılıyor. Bu ayakkabı için söyleyebileceğimiz beş tane genel e, sizi daha ileri seviyeye götürebilecek e, güzel özellikleri var. İlki üstünde kullanılan saya, tekli saya sistemi kullanılıyor. Siz ayakkabıyı giydiğiniz zaman ayağınızı bir çorap gibi sarıyor ve sizin dinamik hareketlerinizi destekliyor. Bir ikincisi ise arka tarafta kullanılan sert plastik aşınızı koruyan parça. E, dengesiz bir duruma düşerseniz spor yaparken ayağınızın burkulamalara karşı engelliyor. Üçüncüsü tabanda kullanılan kontinental kauçuk her türlü ortamda zemin tutuşunuzu maksimum seviyede tutuyor. Dördüncüsü artık bu sezon üretilen ayakkabılarda Prime Blue e, tekstil teknolojisi kullanıyor. Nedir Prime Blue? Okyanuslarda kullanılan e, geri dönüştürülmüş plastik malzemelerle üretiliyor artık Ultraboost'lar. Biraz daha çevreci oldular. İsterseniz diğer ayakkabıya geçelim.
Evet. Şimdi bunu
Onu da söyleyeyim. Şimdi aklıma geldi. Sonradan aklıma geldi. Yaptıkça aklıma geliyor.
Şimdi bu e, koşularda vesaire gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz diyoruz ve ikinci modelimize geçiyoruz. Galaxy modeli yine e, bir zamanların çok fazla tutulan ve sevilen bir modeli.
Evet, evet.
Şimdi bunlarla ilgili
Ee, bu ayakkabı Ultraboost taban teknolojisi piyasaya çıkmadan önce e, bu yastıklama sistemleri kullanılıyordu. Yalnız bu yastıklama sistemlerinin uzun kullanımlarda ürün özelliğini kaybetmesi, ürünün şeklinin bozulması, ürünün formunu kaybetmesi durumları söz konusu oluyordu. Ee, bu ayakkabıyla çok uzun süreli kullanımlarda e, üründe çatlamalar, yastıklama özelliklerinin kaybedilmesi gibi durumlar söz konusu oluyor. Ama yine e, orta segment performans ve koşu ayakkabılarında hala bu taban teknolojisi kullanılıyor.
yani bunu da gayet e, günlük yaşamda rahatlıkla kullanabiliriz.
Kullanabilirsiniz tabii ki.
Şimdi geldik özellikle squat, deadlift gibi hareketlerin vazgeçilmezi olan Ee, skateboard modelini gayet şık ve güzel, benim de gayet sevdiğim bir ayakkabı.
Neden, neden bu modeli seçtik? Çünkü e, bu skateboard modeli taban olarak e, diğer skateboard ayakkabılarına göre birazcık daha sert bir yapıya sahip. Çünkü biliyorsunuz deadlift yaparken daha düz tabanlı ve sert bir ayakkabı kullanmanız gerekiyor. Yani Adidas'taki birçok farklı skateboard ayakkabısının düz tabanlı ve sert olanlarını kullanabilirsiniz deadlift'te. Diğer squat yaparken <laughs> o aklıma gelmedi.
Squat'ta aynen öyle. <laughs> Yok.
<laughs> Üç ayakkabı da bu şekilde.
Ve şöyle bir şey var. Şimdi üç ayakkabının da özellikle ayakkabıların e, burun kısımlarına baktığımız zaman gayet e, oval, yani yuvarlak bir şekilde geliyor. E, ayak, ayağı taraklı olan insanlar için ve ayak e, mobilitesini gayet rahat sağlayabilmek için ayağın da yapısını bozmayacak şekilde üretilmiş. E, bazı ayakkabılar var mesela sırf e, daha ön atabilmek için veya atıyorum sizi daha rahat hissettirsin diye iyice daha sivri uçları, onları kesinlikle tercih etmemenizi sağ- öneriyoruz ve bunların altında Continental'in, e, Erdinç Bey'in de bahsettiği gibi Continental'in lastik teknolojisi var.
Hı hı.
Şimdi bazı ayakkabılarda direkt mesela tabanı köpükten başlıyor. Bu hem e, uzun vadeli çatlamalara ve deforma, deformasyona neden oluyor. Ama bunlar da ilk darbeyi lastikler aldığı için e, darbeyi absorbe ediyor ve size daha rahat bir şekilde bir konfor sağlayabiliyor. Şöyle ayakkabılarımızı şu şekilde koyalım. Evet, eklemek istediğiniz farklı bir şey var mıdır?
Eklemek istediğim e, yani performans açısından e, maksimum performans istiyorsanız kesinlikle ben Ultra Boost tavsiye, tavsiye ediyorum. Çünkü üzerinde kullanılan saya ve tabanında kullanılan teknoloji gerçekten sizi performans esnasında bir adım daha öne götürüyor. Tabii ki de bu ayakkabıyı da kullanabilirsiniz. Tabii ki bütç- her bütçeye saygımız var. E, taban teknolojisi ve e, kullanılan malzemeler ne kadar eklenirse ayakkabıya fiyatı o derece artıyor. Bu da orta segment çok güzel bir ayakkabı. Tabii ki daha iyisi yok mu? Var. Ultra Boost. Benim tavsiyem kesinlikle Ultra Boost'tan olur. Çünkü e, gerçekten ayakkabıyı denediğiniz zaman, giydiğiniz zaman ve birkaç adım attığınız zaman ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Deadlift için de kesinlikle skateboard ayakkabılarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Sert ve düz tabanlı olan ayakkabıları kullanırsanız çok daha memnun kalırsınız.
Yani genel yine bir e, özet bir şekilde kıyaslama yapacak olursak, hani deadlift, squat varyasyonu e, olan hareketlerde skateboard modelini, e, günlük hayatta biraz daha fiyat performans diyorsanız eğer e, biraz da Galaxy modelini tercih edebilirsiniz ama diyorsanız ki e, ben de daha rahat bir şekilde e, yürüyüş sağlamasını istiyorum, e, bütçem de var bunun için uygun diyorsanız eğer, fiyat performans olarak yine iyi, hani çok uçuk bir fiyat değil tabii ki bunlar. E, baktığınız zaman teknolojisi olsun, özellikleri olsun ve e, rahatlık, konforluk olsun çok daha iyi olan e, Ultra Boost taban modelini seçebilirsiniz. Aslında bunlar üç farklı model. Yine biz genelleme yaptık. Bu tamamen sizin bütçenize ve aslında kullanım alanınıza göre farklılık gösterebilir.
Ee, diyoruz ve Erdinç Bey'e teşekkür ederim yardımlarından dolayı.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Tekrar bekliyoruz.
Sorulu, evet, sorularınız varsa da yine videonun altına yorum yazabilirsiniz. Erdinç Bey onları yanıtlamamızda yardımcı olacaktır.
Tabii ki. Tabii ki. Her zaman.
Teşekkür ederiz. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.